Yabancı oyuncu hakkımız var, onu kullanacağız. Başkan onun için geldi. Yani yabancı oyuncu olarak ama diyor ki ben diyor, yani vize, vize sorunum var diyor.
Kayıtta kayıtta. Ya başkanım konuş.
Vize sorunu halledemedik başkanım.
Kimseyi bulamazsan Orhan'ı al abi. kırk seneden beri toptan vazgeçmemiş.
Ali biraz geri çıkarsana. Kalsın mı?
Bir yer buluruz bunu herhalde.
Mikrofonum yok. Ses almak için yakına giriyorum abi.
Fark etmiyor ki bunlar kısık oynuyor abi. Bunlar her zaman kadroda yer var ya. Bak. Peki.
Sağ olun başkanım.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Kolay gelsin.
Sağ olun hocam.
Hocam Dünya Kupası ile ilgili bir görüşünüz var mı?
Uzak. Ben de bir görüşüm yok.
Yok, Weghorst'ta dün akşamki maçla ilgili başkanım.
İyiydi, iyi oynadı. Yani o, onunla ilgili bir sorun yok. Yani futbol böyle bir şey. Yani kimin kazanacağı, kimin kaybedeceği belli olmuyor yani. Brezilya kaybetti. Dün akşam Hollanda da kazanabilir. Penaltıya kaldığı zaman herkese eşit. Sürprizler oluyor. Ben yanıldığım için daha konuşmuyorum. Ben, ben Brezilya'nın finalde bekliyorum.
Brezilya.
Onun için futbol konuşmuyorum.
Weghorst'ta ne diyorsunuz?
Şimdi yanılacaklarımı hep söylüyorum. Yani eğer birini söylüyorsam yanılma ihtimali fazla olduğunu anladım.
Hocam Weghorst'la ilgili ne diyorsunuz?
İyi futbolcu, bizim futbolcumuz.
Messi ile olan şeyi
O daha kısa.
Yapmayın abi. Abi.
Böyle yapayım dedim. Yabancı oyuncu hakkımız var, onu kullanacağız. Başkan onun için geldi. Yani yabancı oyuncu olarak ama diyor ki ben diyor, yani vize, vize sorunum var diyor.
Kayıtta kayıtta. Ya başkanım konuş.
Vize sorunu halledemedik başkanım.
Kimseyi bulamazsan Orhan'ı al abi. kırk seneden beri toptan vazgeçmemiş.
Ali biraz geri çıkarsana. Kalsın mı?
Bir yer buluruz bunu herhalde.
Mikrofonum yok. Ses almak için yakına giriyorum abi.
Fark etmiyor ki bunlar kısık oynuyor abi. Bunlar her zaman kadroda yer var ya. Bak. Peki.
Sağ olun başkanım.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Kolay gelsin.
Sağ olun hocam.
Hocam Dünya Kupası ile ilgili bir görüşünüz var mı?
Uzak. Ben de bir görüşüm yok.
Yok, Weghorst'ta dün akşamki maçla ilgili başkanım.
İyiydi, iyi oynadı. Yani o, onunla ilgili bir sorun yok. Yani futbol böyle bir şey. Yani kimin kazanacağı, kimin kaybedeceği belli olmuyor yani. Brezilya kaybetti. Dün akşam Hollanda da kazanabilir. Penaltıya kaldığı zaman herkese eşit. Sürprizler oluyor. Ben yanıldığım için daha konuşmuyorum.
Kalkma çok.
Ben, ben Brezilya'nın finalde bekliyorum.
Brezilya.
Onun için futbol konuşmuyorum.
Weghorst'ta ne diyorsunuz?
Şimdi yanılacaklarımı hep söylüyorum. Yani eğer birini söylüyorsam yanılma ihtimali fazla olduğunu anladım.
Hocam Weghorst'la ilgili ne diyorsunuz?
İyi futbolcu, bizim futbolcumuz.
Messi ile olan şeyi
O daha kısa boylu.
Yapmayın abi. Abi.
Böyle yapayım dedim.
Evet, Şenol Hocam'ın Brezilya-İngiltere finali hayali vardı. Matematiksel olarak mümkündü ama olmadı. E, dün gece sonrasında onu söyleyelim. E, ve birçok konuşması da böyle e, kameralara, tabii kendisinde mikrofon yokken.
Brezilya-İngiltere finali hayali ilk defa duydum. Ha, ha.
Evet, söyledi onu. Kendi açıklamasında söylemiş.
Brezilya-Arjantin yarı finali hayali vardı. Brezilya-Fransa finali hayali var. İngiltere-Arjantin finali hayali var.
Brezilya İngiltere enteresan olurmuş. Ama artık Brezilya yok. Kuvvetle muhtemel bugünden sonra İngiltere'de olmayacak.
Evet, ben de öyle düşünüyorum. Tabii e, konuşmalara kameraların şahit olduğu e, bir sohbet e, meydana geldi.
Enteresan bir şey vardı. Orada galiba e, kendi aralarında çok iyi hukuku olan iki insan.
Evet.
Başkan ve teknik adamın ötesinde bir ilişkileri ve iletişimleri var.
Evet, yakınlar.
E, daha önceki Şenol Güneş döneminde e, biliyorsunuz Başkan Fikret Orman'dı. E, Fikret Orman Şenol Güneş ilişkisiyle Ahmet Nur Çebi Şenol Güneş ilişkisi arasında çok fark var.
Farklı.
E, o dönemki transferlerde dikkat çeken bir detay vardı. Transferleri yönetim yapıyordu ama hoca da tesislere yönetimin yeğesini sokmuyordu. E, fakat transfere de yani hoca sokulmuyordu demek istemiyorum ama yani hocanın transferde şerh koyduğu konularda bile yani çok abuk subuk Beşiktaş'ın transferler yaptığı oldu. Hocanın da tepkisini yüzünden falan anladık veya konuşmalarından. Yani Fikret Orman Şenol Güneş döneminde, daha önceki Beşiktaş döneminde yani Şenol Hoca'nın işte Ozan Tufan transferi vardı bir tane. Orada çok inisiyatif kullanmış ve şey istemişti yani ısrarla Ozan'ı, hatırlarsın.
Evet, Bursa Bursa'dan.
Bursa'dan. Ozan tercihini Fenerbahçe'den yana kullanmıştı. Birkaç oyuncu da yerli oyuncu da ısrar ettiği bakiydi. Yanlış duymadıysam tabii bir dış ses, doğal ses olarak dinledik ve sıcağı sıcağına arkadaşlar hemen ekrana getirdiler.
Evet, evet.
Yanlış duymadıysam yakın zamanda da ben bunu bayağı bir dile getirmiştim. Hoca da e, yabancıları başkan yapıyormuş diye şey yaptı. Bilmiyorum ama hani ben kendi görüşümü şöyle özetleyeyim.
Biz konuşmuştuk hatta iki, iki gece önce.
Evet, biz konuşmuştuk. Fikret Orman döneminde evet yabancı oyuncu transferlerinin tamamını yönetim yapmıştı. Ben yanlış bilmiyorum diye düşünüyorum. Ki zaten iki sene üst üste şampiyonluk, sonrasında Şampiyonlar Ligi'nde namağlup gruptan çıkma gibi başarılarının ardından gelen düşüş sürecinde makaslar açılınca herkesin birbirini suçlamaya başladığı bir dönemde gerilim noktaları, fay hatları çok net bir şekilde ortaya çıkmıştı. O dönemki Beşiktaş'ta ama şu dönemki Beşiktaş'ta Ahmet Nur Çebi ile Şenol Güneş'in ilişkisi, iletişimi çok başka bir seviyede bence. Şenol Hocam da e, formda gözüküyor. Ben dikkatle takip ediyorum. Antalya kampındaki görüntüleri canlı veriyor bol bol Sercan. Aspor aracılığıyla. Ben çok istim üstünde görüyorum ve bu kırk beş günlük Dünya Kupası arası dönüşünde tekrar söylüyorum.
Evet.
Ee, üzerine koyarak dönme ihtimali en yüksek takım Beşiktaş bence.
Şimdi devam edeceğiz, konuşacağız. Bir yine sıcak haberimiz daha var. O da Fenerbahçe'den Selahattin Baki basın mensuplarıyla sohbet etti. Yine onun perde arkası ve Selahattin Baki'nin açıklamalarına dair satır aralarını da şimdi telefon attığımızda bir diğer muhabirimiz Ahmet Selim Kul var. Kendisinden dinleyeceğiz.
Melike Çelik teşekkürler. Dün e, burada Antalya kampında e, Sayın Selahattin Baki bizleri otelde, takım otelinde konuk etti. Bir sohbet toplantısı gerçekleştirdik. Merak ettiklerimizi sorduk, önemli açıklamalarda bulundu. Tabii dün akşam Brezilya'nın elenmesiyle Brezilya basında hemen Jorge Jesus'la ilgili iddialar ortaya çıkmıştı. Onlara da böyle taze cevap niteliğinde açıklamalar olmuş oldu. Dünya çapında bir hocamız var, çok güçlü bir oyunumuz var. Taraftarlarımız, başkanımıza, yöneticilerimize, takımımıza güvensin. Sezon ilk bölümündeki performansları devam ettirsinler. Çünkü hocamız burada çok mutlu. Bize söylediği de o. Elbette kimse yöneticisine gelip kolay kolay mutluyum demez ama vücut lisanı, taraftarlarla ve futbolcularla ilişkisine bakınca bu durum açıkça ortada. Jesus Portekiz dışında genelde bir yıllık sözleşme imzalıyor. Bunu prensip edinmiş. Hocamız gayet mutlu şeklinde ifadeler kullandı. Jorge Jesus'un buradaki durumuyla ilgili Selahattin Baki bence bu dedikoduların önüne geçecek açıklamalarda bulundu. Tabii Galatasaray cephesine yönelik bazı açıklamaları vardı. Sayın Erden Timur'un yaptığı açıklamalara yönelik bazı e, yanıtlar verdi. Şu şekilde e, cümleleri aktaralım. Olay ligi bitirmeyiz ile başladı. on beş yirmi gün içinde şova devam ile Dünya Kupası arasına girdik. Bunlar çok vahim sözler. Rekabeti bir kenara bırakın. Bu seviyelerdeki insanların daha dikkatli konuşması lazım. Katil olay Katil ilk olay yerine gelendir deniyor. Savaş gelirse hoş gelir, sefa gelir ifadeleri kullanılıyor. Bunlar hiç normal olmayan söylemler. Bu sözler yöneticileri çok fazla etkilemiyor ancak sonra kahvelerde, tribünlerde insanlar karşı karşıya geliyorlar. Ben tribünden gelen biriyim, yansımasını çok iyi biliyorum. Yöneticilerin aklı selim olması gerekiyor ifadelerini kullandı Selahattin Baki. Şu soruyu yöneltti. Şova devam denilirken bu şov futbol şovu mu yoksa adaletsizlik şovu mu? Bunu gerçekten merak ediyoruz ve bu cümlelerin normal olmadığını düşünüyoruz ifadelerini kullandı. Sayın Mehmet Büyükekşi'nin altyapı ziyaretleri kapsamında Florya'daki ziyaretiyle ilgili de e, herhangi bir şekilde bu durumla ilgili bir komplo teorisi düşünmüyorum. Bu ziyaretin çok normal olduğunu düşünüyorum ifadelerini kullandı Selahattin Baki.